Herkese selamlar, sevgiler. Bugün Vezirköprü Canlı Hayvan Pazarındayız. Burada iki tane simental karması, bir tane de akbaş kırması var. İkisine yetmiş beş bin lira istiyorlar. Dişi hayvan, şöyle arkadan göstereyim. dört adet üst üste iki yüz on lira. elli üç yedi yüz elliye geliyor. Yanındaki kendi danası. Ayrıca inek iki aylık gebe. Gene Kadir abimiz uygun fiyatlı hayvan satmaya devam ediyor. Burada da bir adet erkek dana yedi aylık kırk beş bin T L fiyatı var. Bu da gene Kadir abimizin telefon numarasını ekrana bırakıyorum. Burada bir adet gene dişi düvemiz var. yetmiş beş bin lira fiyatı var. Bir adet danalı inek. Danası bir aylık. Fiyat yüz altmış bin lira. Burada danasıyla birlikte bir tane kırma, Jersey Montafon karışım bir inek yavru var. Yavrusuyla birlikte yetmiş sekiz bin lira. Burada bir adet düve yetmiş bin lira. Burada yine düvemiz var. Bu yetmiş beş bin lira. Bunun bir yanındaki de seksen beş lira. Şu an hayvanlar boş. Bu da altı aylık gebe yüz otuz bin T L fiyatı var.
Sahibi de buradaki abimiz. Bir adet kıvırcık dana seksen bin lira pazarlığı var şu an. Burada bir düve var. kırk beş bin T L fiyatı. Buradakiler de kırk beş bin T L isteniyor düve. kırk bin liraya pazarlık vardı, olmadı. Burada iki inek yandaki yavrularıyla birlikte yüz elli bin T L fiyat isteniyor. on beş litre sütle yetmiş beş bin lira. Şu an altmış bin lira istiyor sahibi. elli altı bin lira verdiler. Pazarlık var. Burada iki adet malak var. İkisi üst üste yetmiş üç bin T L. Burada erkek buzağısıyla birlikte yüz yirmi bin T L fiyatta var. Burada bir adet inek seksen beş bin lira fiyat isteniyor. Buzağıya da yetmiş bin lira isteniyor. Erkek buzağılı. Burada danasıyla birlikte yüz otuz bin T L. Üst üste ellişer bin. elli dokuz bin liraya pazarlık var. İkisi üst üste yüz yirmi ayrı verilmiyor. Bir adet tosun doksan beş bin lira.
on üç adet düve yetmiş beşer bin T L fiyatı var. Buraya kadar. Hepsi yaklaşık aynı boyda. Toplam on üç adet yetmiş beş bin T L. Burada toplam dört adet yetmiş beşer bin lira fiyat var. Parça satış yok. dördü yetmiş beşer. Burada gene pazarlık var. Danaya altmış beş bin lira isteniyor. elli bin lira istiyor abimiz. Şu an pazarlık var. Burada bir adet Besrik Tosun yüz yirmi beş bin T L.
yetmiş beş.
yüz yirmi verdiler, vermedi abimiz. Burada bir adet dana var. yetmiş beş bin lira da buna isteniyor. doksan bin lira isteniyor. Besirik dana. Şu an pazarlık var. Danasıyla birlikte yüz on bin lira. yüz yirmi bin lira. Burada toplam altı adet üst üste yetmiş beşer bin T L isteniyor. Burada bir adet dana elli beş bin T L. iki buçuk lira açık pazar karına satılıyor. Düve yetmiş iki bin lira fiyatı var. elli sekiz bin lira fiyatı var.
Abi al.
Yine ekmeğe adam yiyecek ya.
Al ya Allah bin lira ya. Biz, biz sana bin lira. İyi tamam alma.
Bırak alma.
Bu kadar adam altmış altı. Ben altmış sekiz. altmış sekiz. Ben altmış sekiz. Ben veriyorum. Kaç? Ne buçuk? Ya bırak.
Ya böyle yok.
Verme lan. Sevmem. Verme lan. Sevmem ben.
Çalarım çalar.
Yok.
Çalarım. Bu adam da bizim, sen de bizim.
Kırmadım.
beş yüz lira.
Ya kırmadım.
beş yüz lira ben sizin çenenize geldim.
Adamı biz altmış altıya bir. Allah bir lira ben demeyeyim ya. altmış altı.
Ya tamam ya. Ya bu da bizim adam.
Ya bırak yaşamıyorsun. Ayıp ya.
Ya baba.
Elin adam bile.
Sen çorumlusun ya. Bırak ya.
Bırak bu kadar iş.
Allah.
Yapma ya.
Bırak ya sen mal.
Abi yok. altmış altı aldıysan.
Yusuf abi.
Bunu kaça vereceksin ya? Bu mu? altmış sekiz. Kaça? Kaça?
Ya bir şey
altmış altı lira bırak hayırlı olsun. altı lira. altmış beş lira. Bak şimdi bana bana çok cimri iş yapma. Ben sana bu zamana hiç böyle davranmadım. Davranmadım.
Abi.
Ya abi mübarek adam. Ya niye?
Sen sus ya. Ben de biliyorum.
Ya şimdi bana bunu götürdüyse götürmeyeceğim mi ben? Mazot parasını alacağım. Ya ne oldu şimdi ya?
Bir şey dedim.
Abi tamam.
İki tarafta bozmasın. Sen de boz.
altmış altıya gitti.
beş yüz.
Ne istiyorsunuz?
elli lira abi. kırk beş aldık elli lira. Sağ ol. Teşekkür ederim.